Virüs gelince petrol ve paranın önemi kalmadı. Büyük devletler bile çaresiz kalıp yiyecek stoklamaya başladılar. Çünkü insanın yaşaması için gereken en önemli şey gıdaydı. Bunun önemini anlayanlar yeni adımlar atmak üzere. Değer verilmeyen kıta Afrika'ya yatırım yapılacak. Gelecek Afrika kıtası üstünden şekillenecek. Hani bir söz var ya, borç alan daha sonra emir de alır. Şimdi öyle yapmıyorlar mı dünyada? Bakıyorsunuz borç değil, güya şöyle ufak ufak hibeler veriyorlar. Ardından da emirler. Afrika'yı böyle sömürmediler mi? Afrika'yı böyle sömürdüler. Hala da böyle sömürmeye devam etmiyorlar mı? Aynen böyle sömürmeye hala devam ediyorlar. Ama koronavirüs bizlere öyle ders verdi ki petrolün, altının, elmasın insan hayatından daha değersiz olduğunu anladık. Afrika kıtası yüzyıllarca acı çekti. Ama inşallah bu asrın sonuna doğru bugünkü Afrika'yı bulamayacaklar. Çok farklı bir Afrika olacak. Çok daha güçlü, diri bir Afrika olacak. Türkiye olarak bizim Afrika'ya bakışımız asla daha sonra bu topraklara gelen sömürgeciler gibi olmadı, olmayacak. Biz Afrika'nın geçmişte neler çektiğini iyi biliriz. Afrika'yı nasıl sömürdüklerini gayet iyi biliriz. Kimlerin sömürdüğünü de gayet iyi biliriz. Afrika tarihi aslında bizim de kanayan yaramızdır. Afrikalı kardeşlerimiz rahat olsunlar. Şimdilik Libya, Sudan ve Somali'deyiz. Az kaldı. Oralara da geleceğiz. Yakında gerçek barışı, gerçek kardeşi göreceksiniz. Yeni dünya Avrupa'ya, Amerika'ya muhtaç değil, sizlere muhtaç olacak. Sizler dünyaya ders vermesi gerekenlersiniz. Şimdilerde bir plan dönüyor ortalıkta. Planın amacı Afrika'yı tarım için kullanmak. Ergün Diler bu meseleyi şu analiziyle paylaştı. Takip edenler bilecektir. Defalarca burada derin Amerika'dan ve oradaki akıllardan söz ettim. Yerkürede hiçbir şeyin tesadüf olmayacağını bilecek kadar olaya şahitlik ettim. Aslında dünya bir süpermarketti. Koca marketin içindeki reyonlar ülkeler ve onları kontrol edenler de devletlerdi. Haliyle herkes gerekli olanı aldıktan ya da yaptıktan sonra kasiyerlerin önüne geliyordu. Bunu da Birleşmiş Milletler, NATO, I M F gibi düşünün. Ödemeler yapıldıktan, ticari görev ve sorumluluklar yerine getirildikten sonra işlemin ilk bacağı tamamlanıyordu. O koca marketin bir genel müdürü ve onun da hesap verdiği bir yönetim kurulu bulunmaktaydı. Konu da bu. Yönetim kuruluydu işte. Bunu bilen, gören yoktu. Takip eden de pek fazla isim bulamıyordu.
Ama bütün kararlar işte burada şekilleniyor ve marketin içine sirayet ediyordu. Reyonlar arasındaki rekabet savaşa, uyumlu çalışmaysa ittifaklara dönüşmekteydi. Ancak her kararın altında yönetim kurulunun imzası vardı. Dün burada sizlere paylaştığım yazı çok önemliydi. Yönetim kurulunun önemli üyelerinden biri olan Profesör Joseph Nye'yi ve onun aklıyla işlenen yeni sistemi aktarmaya çalıştım. Bugün de devam edelim. Adım adım gidelim. Belki bilenler olacaktır. Profesör Joseph Nye yıllarca yumuşak güçle bir akımın öncüsü olmuştu. Şimdi akıllı güçle bunu çok eksenli bir boyuta taşıdı. Amerikan Deha grubunun uluslararası ilişkiler teorisyeni olarak da gösterilen Joseph Nye, yumuşak gücü şöyle tanımlıyordu. Amerika Birleşik Devletleri ekseninde başka bir devlete veya devletlere askeri güç kullanmadan istediğini yaptırmaktır. Dün de buraya taşıdığım akıllı güç, yani smart power içinse Profesör Nye şunları söylüyordu. Yumuşak güç sistemini yönetmek. Asıl patronun akıllı güç olmasının büyük bir kaotik ortam sonrası gerçekleşebileceğini de öngörüyordu. Elbette Nye bunun bir virüs salgınıyla olacağını ilan etmiyordu. Bunu açıkça dile getirmiyordu. Salgın öncesi yumuşak güçle Washington birçok ülkeyi işgal etti. Son raporlara göre yirmi bir ülke yumuşak güçle işgal edilmişti. Bu az bir sayı değildi. Şimdi salgın sonrasında artık akıllı güç devrede. İçinden geçtiğimiz zaman diliminde görmekte zorlandığımızda bu sanırım. Tarih oluşurken dokunmak, görmek, işte bu demek hiç de kolay değildir. A B D-Sovyet dengesini bilmeden yazılan binlerce kitap, on binlerce makale, yüzlerce film var. Ama hepsi yanlıştı. Çünkü yönetim kurulunun aldığı kararları bilmiyorduk. Bilmeyince de baltayı taşa vurmak kaçınılmaz oluyordu. Şimdi akıllı güç sahada. Bu sistemi asıl oyuncularla oynayacak güç yani. Dünyanın en güçlü iş adamları, teknolojileri, finans sistemi artık akıllı güç içinde yer alacak. Yeni para, yeni ticaret sistemi de akıllı güç içinde olmak zorunda. Akıl ve güç ilk kez bu kadar etkin şekilde hayatımızın her anında yer alacak. Bir örnek vermek gerekirse Afrika kıtasının yüzde seksen üçü akıllı güç içinde yer alıyor artık. Bunu bilmeyen devlet başkanları da var. Koronavirüs öncesi başlayan akıllı güç, I M F ile Afrika kıtasının neredeyse tamamını aldı. Şimdi Afrika kıtasında ticaret yapmak isteyen her ülke, her lider ve her iş adamı bu sistemin içinde olmak zorunda. Dışında hayat yok çünkü. Neden Afrika? İşte bu sorunun cevabı çok basit aslında. Amerika Birleşik Devletleri koronavirüs sonrası dünyayı yönetmek için tarımın ne kadar etkili olacağını biliyordu. Akıllı güç de Afrika'yı seçti. Çünkü dünyada bulunan ekilebilir tarım alanlarının yaklaşık yüzde yirmi biri Afrika'da. O nedenle bugün en değerli kıta Afrika. Afrika gelecekte akıllı güç sisteminde dünyanın tarım ihtiyacını karşılayacak. Petrolden daha önemli bir güç tarım olacak. Ekilebilir arazilerin işlenebilmesi için elbette teknoloji gerekecek. Bu teknoloji de Amerikan derin devleti tarafından en ince detayına kadar hazırlandı.
Bir kilo buğday gelecekte bir varil petrolden daha değerli olacak. Bu tahmin değil, bir gerçeğin öngörüsü. Geleceğin zenginleri teknoloji şirketleriyle tarım şirketleri olacak. Bankalar veya silah şirketleri değil. Tarım şirketleri önlenemez yükseliş yaşayacak. Henry Kissinger'ın tarihi sözünü hatırlatmakta fayda var. Petrolü kontrol ederseniz ülkeleri, gıdayı kontrol ederseniz insanları yönetirsiniz. Evet, elli yıldır Amerika Birleşik Devletleri İngiltere ile ortaklıkta petrol üstünden ülkeleri kontrol ediyordu. Bugün de Körfez ülkelerinden başlayıp petrolü olan ülkeler hala Washington tarafından kontrol edilmekte. Şimdi akıllı güç gıda üstünden insanları kontrol edecek. Koronavirüs günlerinde insanlar ne korkusu yaşadı? Can korkusu öncelikli olsa da ikinci korku yiyecek bulamamaktı. Araştırmalar bir milyar kişinin evine stok yaptığını gösteriyor. Bugün on milyar kişiye yetecek gıda tedarik zinciri var. Ancak gelecekte gıda tedarik zinciri kontrol altında olacak. O nedenle insanlar koronavirüs günlerinde bu korkuyu yaşadı. Yani salgının en önemli noktalarından biri insanların evlerine yığınak yapıp yapmayacağıydı. Ve yaptı. İnsanları yönlendirmek için onları korkutmalısınız. Koronavirüs salgını çok ama çok büyük bir korku alanı ortaya çıkardı. Hiçbir şey tesadüf değildi. Çin'de ortaya çıkan virüsün Avrupa'ya, ardından da A B D'ye yayılması tesadüf değildi. Dünya Sağlık Örgütü, A B D'nin akıllı güç sisteminin daha da hızlı yayılması için hep kendini yalanlayan açıklamalar yaptı. Dünya Sağlık Örgütü eleştiri oklarını kendine çekerken Amerikan derin devleti bir milyar kişinin evde stok yapmasını sağlamıştı. bir milyar kişi dört milyarı etkiliyor. Çünkü hala aile olarak kabul edilen topluluk dört kişi. Evine stok yapanlar da üç milyar sekiz yüz yetmiş milyon kişi için bu paniği marketlere yansıttı. Yeni bir dünya bizi içine alıyor. Dünya tek bir köy haline geliyor. Buna karşı adımlar atılsa da maalesef akıllı güç evimizin içine girdi. Yönetim kurulu bu kararları alıyorken bunları görmeden yürümek, yol almak, yeni rota oluşturmak çok da kolay değil. Önemli olan oyunu bilip, kurguyu fark edip büyük rol kapmak. Türkiye'de bunu fazlasıyla alacaktır. Joseph Nye de ödüllü Harvard'lı profesör olarak bu oyunun tam merkezinde yer almakta. Amerikan dış politikasını yönlendirenlerin başında gelen isim olan Nye, asimetrik ve karmaşık karşılıklı bağlamlılık kavramını ortaya atmıştır. Devletler arası ilişkilerde çatışma hali dostluk, ittifak fotoğrafı da çatışma tablosu gösterebilir. Karmaşıklığın içinde sadelik var. Bunu da görmek kolay değil. Yapanlar akıllı adamlar çünkü. Koronadan sonra her şey değişecek ve başladı da zaten. Ama hala virüs insan işi değil diyenlerle gidilebilecek bir yol var mı? Bunun cevabını siz verin. Akıl çıtası yükselmediği zaman acının çıtası yükselir. Türkiye Kazananlar Ligi'nde olacaktır. Yeni sistem istemesek bile bize büyük rol verecek. Şu fırtına bir geçsin, göreceksiniz.
Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.